Nasılsın yavrum? İyi misin sen?
Ben... Sağ ol teyze.
İyi maşallah maşallah. Çavuşların nerede senin?
Komutanlar mı yani?
He.
Sen 2 dakika bekleyiver teyze, ben hemen çağırayım. Osman komutanım nasıl teyze? İyi mi?
Maşallah de yavrum, maşallah de. Dilini ısır bakayım, dilini ısır. Aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim.
Mahmut! Durali Başçavuş'la görüştür teyzemi.
Ana! Vallahi de geldi, billahi de geldi. O geldi.
Pek de ıssızmış buralar gari. Bir de beni kandırmaya çalışıyordu babası kılıklı. Yok şöyle şenlikli, yok şöyle kalabalık diye depestelik.
Hoş geldiniz anacığım. Buyurun bu taraftan.
Oruç mu sen?
Kısmetse anacığım.
İyi, iyi. Aman, aman diyeyim. Gece kalk da sahır yap, değil mi? Aman diyeyim. Kendinize iyi bakın oğlum. İyi bakın kendinize. Ha?
Emredersiniz anacığım.
Hadi bakayım.
Kolay gelsin Sait.
Sağ ol.
Ne var? Allah Allah.
Siz niye içeride dersiniz?
Biz mi? Şey ya öyle biraz, ben hala biraz kötüyüm ya, hava alalım dedik ya.
He.
Hava alalım dediniz.
He.
Ya Sait teyze içeride ya. Biz ondan kaçıyoruz ya.
Sizi yiyecek değil ya teyze.
Ya oğlum öyle diyorsun da. Abi kadın durup durup bir şey soruyor böyle şak diye kalıyorum vallahi. Onbaşı uğrasın abi.
Hadi ya.
Rüzgar'a ne dedi biliyor musun?
Ne?
Oğlum dedi sen en son ne zaman hamama gittin diye sordu. <laughs> Bu böyle bacadan inme gibi kapkara ya.
Tamam mı?
He. Sıcak su çıkıyor mu? İyice sabunlanıyor mu falan dedi. Kıpkırmızı oldum abi.
İçeridekilerin işi zor vallahi.
He. Hele Durali Başçavuş'un işi daha zor.
Amanın. Şunlara bakın hele. Oturun çocuklar, oturun. Kalkmayın, oturun gari. Rahatsız olmayın. Anam, ana kuzuları bunlar, ana kuzuları. Oturun gari, oturun. Niye oturmuyor bunlar? Yemek vereceksin sen şimdi. Nohut mu bu?
Evet, etli nohut.
Ha.
İyidir ama iyi pişmiş.
Bu kadar nohuta, bu kadarcık mı et konur evladım? Kedi yemeği gibi.
Ama gramajı zaten belli yani teyze.
Bunlara iri iri kemikli et lazım oğlum. Hem de bolca atacaksın içine. Nohut yemeği pişiriyorsunuz seç. Nohuttan başka her şeye benziyor bu. Bakmıyor musun sen bu çocuklara hiç?
Vallahi biz...
Salça?
Efendim?
Ne salçası kullanıyorsun diyorum.
Domates.
Olmadı oğlum, olmadı. Biber salçası salacağım bunun içine. Ya bak böyle çöldür çöldür.
Anacığım bu bizim yemek memek işleri, biz hani bize emir geliyor, biz de ona göre tarif marif öyle ediyoruz hani.
Emir ne anlayacağımış yemekten? Sen bakacaksın bunlara sen. Bu ne bu?
Pilav teyzeciğim.
Pilav mı? Lapa bu lapa. Görüyor musun bak? Çocuklar süzülüp kalmışlar. Günah günah, vebaldir bu.
Anacığım sen gelsen de şöyle biraz dinlensen.
Sarımsak koyuyor musun oğlum sen yemeklere?
Bak sarımsak soruyor.
Saffet yandı oğlum, Saffet yandı.
Koyuyor muyuz komutanım?
Ula ben nereden bileyim sarımsak koyuyor muyuz koymuyor muyuz ya? Allah Allah.
Sarımsak yemezseniz işte böyle hastalanırsınız paldır paldır.
Hiç cacık falan da çıkmıyor ki bize teyzeciğim. Halbuki arada bir cacık yapsa.
Doyamadı caca. İspiyoncu sapık.
Piston balığı.
Gördün mü çavuş?
Kamil evladım bu cacık meselesini biz seninle bir ara sonra konuşalım, tamam mı? Anacığım buyur bu taraftan.
Geleceksin, geleceksin. Bakacağım nerede yatıyorsunuz, nerede yunuyorsunuz onlara da bakacağım. Hadi oturun çocuklar, oturun bakayım. Rahatınıza bakın. Siz merak etme. Ben nasıl nohut yemeği pişer hepsini öğreteceğim bunlara. Hadi bakayım ana kuzuları. Ana bunların hepsi ana kuzusu, ana kuzusu.
Muharrem! Mahmut!
Sen gelme lan. İspiyoncu.
Çarşaflar temiz mi lan çarşaflar?
Çarşaf var mı lan çarşaf?
Aman dalak gibi nasıl çarşaf böyle?